Herkese selamlar. Bugün videoda kısa da olsa sizlerle biraz böyle uyku ve sağlık arasındaki ilişkiyi konuşmak istiyorum. Uyku gerçekten hayatımızda özellikle sağlık için çok önemli bir yere sahip. Uykusuzluk sağlığı nasıl etkiliyor? Aslında şunu sormakla başlayabilirim ve pek çoğumuz bunun cevabını bilmiyoruz ya da daha önce düşünmemişiz. Neden uyuyoruz? Günümüzün üçte birini, yani 24 saatin aslında üçte birini uykuda geçiriyoruz. Erişkinler için özellikle tavsiye edilen uyku saati 7-8 saat. Uyuduğumuzda beynimiz durmuyor. Beynimiz çalışmaya devam ediyor. Hatta öğrendiğimiz gün içerisindeki bilgiler vesaire pekişiyor. Yapılan çalışmalar, hatta böyle öğrenciler işte sınava hazırlanırken, ders çalışırken vesaire sonra uyurlar ve uyuduklarında bilgiler daha çok pekişmeye başlar. Ve gün içerisinde fare deneyleriyle de yapılan, kanıtlanan bilimsel, deneysel çalışmalar var. Kimyasal çöpler, atıklar temizleniyor aslında uyuduğumuzda. Ve eğer biz yeterince uykumuzu almazsak ertesi gün yorgun, halsiz, asabi, iştah artışı ve insülin direncinin artmasıyla, işte şeker düzenimizin bozulmasıyla vesaire güne aslında konforlu devam edemiyoruz. Uykusuzluğun faturasını sadece ertesi gün olarak düşünmemek lazım. Yani aslında birkaç gün sonra ve uzun vadede iyi ve kaliteli uyuyamayan bireyler özellikle diyabete, obeziteye, kronik hastalıklara yakalanma risklerini çok çok arttırmış oluyorlar. Yine uyuyamadığımızda bağışıklık sistemimiz zayıfladığı ve düştüğü için yapılan çalışmaların birinde daha kolay nezle ve gribe yakalanma olasılığının arttığını gösteriyor. Yine tabii ertesi gün zihnimiz odaklanamıyor, motivasyonumuz düşüyor, işe konsantrasyonumuz azalıyor, şeker dengelerimiz oynuyor. Bunun gibi pek çok bize olumsuz etkisi var. Peki kaliteli uyumak için neler yapmak lazım? Bizler mi bunu biraz böyle zorlaştırmaya başladık? Bir kere öğleden sonra kafein tüketimini azaltmaya başlamak lazım. Yani çok geç saatlerde kahve tüketimi vesaire, bunlardan uzaklaşmak gerekiyor. Yine yatmadan önce, uyumadan önce bir 3 saat, 3,5 saat önce yemeği içmeyi kesmek gerekiyor ve akşamları hafif yemek gerekiyor. Ve şu an günümüzün en büyük kabuslarından, hani hatta böyle uyku terörü diyebileceğimiz maalesef işte tabletler, televizyon, telefon ve bunlarla çok meşgul olmak, bunların ışığının etkisi, bunlarla uyumadan önce vedalaşmak gerekiyor.
Ve karanlık ortamda her zaman çok daha sağlıklı bir uyku elde edebileceğimizi, biyolojik olarak da hormon salgısı açısından da kanıtlanmış bunlar. Işıklı ortamda uyuyanlar maalesef çok daha kalitesiz bir uykuya sahip olmuş oluyorlar. Yine gece çalışanlarla mesela gece uyuyanlar, işte gece bekçileri, mesela sabaha karşı 4'te yatıyorum diyor. 11'e kadar uyuyorum, işte 7 saat, 8 saat uyuyorum. Bu yeterli değil mi? Maalesef böyle değil. Çünkü bizim biyolojik genlerimizin istediği, alıştığı bir ritim var. Gece çalışanların ömrünün, gündüz uyuyanların ömrünün yani daha kısa olduğu da yapılan böyle çalışmalarla kanıtlanmış durumda. Uyumadan önce böyle papatya çayı iyi olabilir. İşte uyumadan önce dediğim gibi güzel şeyler düşünmek, meditasyon yapmak, böyle ışık bağlantısı, televizyon, telefon, tablet bağlantısını kesmek, zihnimizdeki olumsuz sesleri mümkün olduğunca susturmak bizlere iyi gelecektir. Ertesi gün berrak bir zihin, böyle sağlıklı bir gün vesaire için lütfen uykumuza çok dikkat edelim. Özellikle biz tip 1 diyabetleri de uyuyamadığımızda çok çok etkilediğini biliyorum. Herkese güzel bir gün olsun.